Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kesin olarak Instagram'a girmenin yolunu göstereceğim. Hem Wi-Fi ile hem de mobil ile rahatlıkla girebileceksiniz. Bu konuyla ilgili kanalda zaten yeteri kadar içerik bulunuyor. Fakat bazı arkadaşlar yapamamış, bazı arkadaşlar da hata vermiş falan. Bu videomuzda farklı farklı yöntemler deneyeceğiz. Farklı farklı yöntemlerle girmeye çalışacağız. Yani göstereceğim birinci maddeyle giremezseniz eğer ikinci maddeyle veya üçüncü maddeyle rahatlıkla girebileceksiniz. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak amaçlı kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan da eğer Instagram'a giriş yapabilirseniz bir takibinizi alırım. Birinci yöntemimiz IP ayarı. Bu yöntemi sadece Wi-Fi'de uygulayabiliyoruz. Maalesef mobil veride işe yaramıyor. Yani bir Wi-Fi ağına bağlıysanız rahatlıkla göstereceğim bu yöntemle girebiliyorsunuz. Tabii ki illaki farklı cihazlarda, farklı Wi-Fi'lerde hatalar verebilir. Yine olmazsa diğer yöntemleri denersiniz. Bunu yapabilmek için öncelikle bir Wi-Fi ağına bağlı olmamız gerekiyor. Bağlı olduğumuz Wi-Fi'nin ayarlarına giriyoruz. Şu an göstereceğim bu ayar Android cihazlar için geçerli. iOS cihazlar için, yani iPhone cihazlar için farklı bir yöntemi var. Bunun için İkbal Tansu YT yazarak TikTok'tan bana ulaşabilirsiniz. Oradan tek tek yardımcı olurum. Zaten ekrana da nasıl yapılacağını mutlaka eklemiş olurum. Genelde Android cihazlarda aynıdır. IP ayarları yazar. Buradan DHCP yerine statiği seçiyoruz. Statiği seçtikten sonra aşağı iniyoruz. Normalde DNS 1 kısmında sizde 192.168.1.1 yazar. Bunu siliyoruz. DNS 1'e 888, DNS 2'ye 8844 yazıyoruz. Aradaki noktalara ve aynı bu şekilde olmasına özenle dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi geri çıkıyorum çünkü ayar uygulamayacağım. Önce bir kanıtlı bir şekilde konuşmam gerekiyor. Videoyu kesmeyeceğim. Gördüğünüz gibi DHCP'ye ayarlı ve Instagram'a girmeye çalışacağım. Mesela takip listemi, takipçi listemi, hiçbir şeyimi göremiyorum. Dediğim şekilde statik ayarlıyorum. Zaten ayar yapmıştım. Tik işaretine basıyorum. Ayar uyguluyor. Kapattık, açtık, Instagram'a girdik. Şimdi takip listeme falan girmeyeyim gözükeceği için. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi rahatlıkla şu anda Instagram'da gezinebiliyorum. Bu arada kesinlikle şu anda bir VPN açık değil. Hatta şöyle arka plana gelelim. Tekrar bir ayarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi 888 8844 ayarlı statikte şu anda Instagram'ı kullanabiliyorum VPN'e bağlı olmadan. Bu yöntem sadece Wi-Fi'de işe yarıyor. Mobil veride böyle bir ayar yapma şansınız bulunmuyor. Şimdi gelin fazla uzatmadan ikinci yöntemimize geçelim. İkinci yöntemimiz hem iPhone'da hem de Android tüm cihazlarda geçerli. Bunun için Play Store'a veya App Store'a girip 1.1.1.1 Warp yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra indiriyorsunuz. Bu arada uygulamada herhangi bir güvenlik problemi yok. Ben kendim test etmeden hiç kimseye bir video çekmem, sunmam. Kendim deneyimliyorum, sunuyorum. Bir sıkıntı yaşamazsam videosunu çekiyorum. Onu da belirteyim. Burada ileri diyoruz. İleri dedikten sonra kabul et diyoruz. Buradan VPN profili yükle diyoruz ve tamam diyoruz. Bu profili yüklemeden zaten erişim sağlayamazsınız. Tamam dedikten sonra buradaki tiki açıyoruz. Bu hem iPhone'da geçerli hem de Android tüm cihazlarda geçerli. Ayrıca bu yöntemle beraber hem Wi-Fi'de girebiliyorsunuz hem mobil veride de girebiliyorsunuz. Şimdi bu uygulamanın işe yarayıp yaramadığını göstermek için ne yapalım? Şuradan IP ayarımızı tekrar eski ayarına çekelim. DHCP olarak ayarladık. Reels kısmına geldik. Yeniliyoruz.
Gördüğünüz gibi şu an yine Instagram'a erişimimiz var. Profil yenileniyor. Videolarını izleyebiliyoruz. Yanlış bir profile girdik gibi ama neyse. Evet, bu yöntemle de gördüğünüz gibi rahatlıkla girebildik. Bu arada mobil veriden göstermeme sebebim telefon kardeşimin telefonu olduğu için mobil verisi yok. Yani interneti yok. O yüzden mobil veriyle gösteremiyorum. Ama kesin olarak bu programla beraber hem Wi-Fi'de hem de mobilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Temel olarak VPN gibi olsa da 1.1.1 tam olarak böyle VPN programı gibi diyemeyiz. Biraz daha farklı bir çalışma prensibi var. Şimdi üçüncü yöntemimiz olan Thunder VPN uygulamasına geçiyoruz. Neden bu VPN'i seçtim derseniz arkadaşlar. Birincisi güvenli. Kendim test ettim. Herhangi bir bankacılık uygulamasına veya sosyal medya uygulamasına hiçbir problem yaşamadım. Yaklaşık olarak 3 gündür test ediyorum. Hiçbir sorun yok. Yani Instagram kapandığı günden beridir test ediyorum. Hiçbir güvenlik problemi yaşamadım. İkincisi de uygulamayı kullanırken herhangi bir reklam çıkmıyor. Biliyorsunuz VPN uygulamalarını kullanırken hem bağlantı esnasında hem de bağlantıyı kestiğiniz esnada sürekli karşınıza 5-10 saniyelik 10-15 saniyelik reklamlar çıkıyor. Thunder VPN'de böyle bir problem yok. Google Play Store'a veya App Store'a Thunder VPN yazarak ulaşabilirsiniz. Yazılışı da zaten Thunder VPN olarak gördüğünüz gibi. Şu anda bir sunucu arıyor. Bağlantısını test ediyor. İlk başta böyle bir biraz bekletiyor. Uygulama açılırken doğal olarak size premium seçeneklerini sunuyor. Bunu reklam olarak değerlendirmiyoruz. Hemen bağlan diyoruz. Tamam diyoruz. Bağlan ve tamam dedikten sonra çok hızlı bir şekilde bağlanabiliyorsunuz. Bağlantı hızı çok iyi. Hızlı bir şekilde bağlanıyor. Sizi bekletmiyor. Eğer uygulamaya yıldız vermezseniz sürekli size bunu soruyor. 1 yıldız veya 5 yıldız mutlaka verin. Sürekli uğraşmak istemiyorsanız. Bağlı olduğunuz süreyi, indirme hızınızı ve upload hızınızı buradan görebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an tekrardan Instagram'a girebildik. Sayfamızı yeniliyoruz. Evet, sayfamız yenilendi. Rahatlıkla erişim sağlayabiliyoruz. Eğer ilk gösterdiğim yöntem olmazsa 1.1.1 ile kesinlikle giriş sağlayabilirsiniz. Onu da beğenmezseniz, onda da olmazsa Thunder VPN'le %100 girebilirsiniz. Evet, şu an sorunsuz bir şekilde geziyorum. Bu arada internet hızı problemi de yok. Gayet hızlı bir şekilde kullanabiliyorsunuz. İnternetinizi yani yavaşlatmıyor. Herhangi bir Reels videosunda kasma, donma, takılma, yüklenmeme problemi gibi bir problem şu anda gözükmüyor. 3 tane yöntem gösterdim. Bu 3 yöntemle beraber rahatlıkla ne yapabiliyorsunuz? Instagram'a erişim sağlayabiliyorsunuz. Gerek mobille gerek Wi-Fi ile fark etmeksizin. Eğer hiçbir şekilde olmazsa, giremezseniz bana mutlaka TikTok'tan İkbal Tansu YT hesabımdan ulaşın. Sizlere elimden geldiğince yardımcı olurum. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.